Günaydın. Bugün kahvemizi tencereden yapıyoruz. Çünkü dün kettle'ım çalışmamaya karar verdi ve hala çalışmıyor. Kararında ısrarlı görünüyor. Onun için ben de suyu tencerede ısıttım. Çok da büyük su kaybı olmuyormuş. Biraz fazla koymuştum belki buharlaşır diye. Evet. Kahvemizi hazırlayalım. Çok az kaldı, çok üzülüyorum.
Herkese yeniden merhaba ve Vlogtober'da yirmi sekizinci videoya, bölüme hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bayağı bir dağınığız. Çünkü dün koltuğu hani temizledik ya. Bu arada mükemmel olmuş. Yani mükemmele yakın olmuş. Gerçekten çok iyi olmuş. Sesim bir tuhaf. Galiba ilk defa konuşuyorum. Bugün de yatağı yapacağız. İşte çarşaflar, alezler falan yıkanıyor şimdi. Daha sonra alezler yıkanıyor, sonra çarşaflar yıkanacak. Bugün de bunu yapacağız ve böyle artık bizim evde temizlik modu böyle hani açılmış gibi hissediyorum. O yüzden böyle her yer her yerde ve küçük evlerde şöyle oluyor ya, hani bir işte çamaşır yıkanıyor, bir işte çamaşır seriliyor falan, böyle bir anda ortalık dağılıyor ve bir anda toparlanıyor ya. Şu anda bir anda dağıldığı yerdeyiz bizim evde. Onun için artık çok da takılmayacağız bunlara. <laughs> İşte orada yorgan havalanıyor, burada yatak açık havalanıyor, işte orada alezler yıkanıyor falan filan yani. Ve şimdi bugün cumam. Kızılcık şerbeti var. Çok mutluyum. Çok mutluyum gerçekten. Dünden kalan makarnamızı öğle yemeği yapacağız. Akşama da peynir tabağı yapacağız. Eskiden yargı gecesi yapardık, hatırlıyor musunuz? Şimdi artık şerbo gecesi yapıyoruz. O yüzden pe- peynir tabaklarını artık cumaya saklıyorum. Çok daha güzel oldu. Ve böyle hani yoğun geçen bir günün ardından da böyle yemek hazırlama derdi de olmuyor. Gerçekten mükemmele yakın bir akşam. Mükemmele yalnız. Gerçekten mükemmele yakın bir akşam geçireceğiz. Akşama yine çay içeriz falan. Çayı da nasıl içeceksek artık. Şu anda bir uyurum, bir uyurum, bir daha uyurum. O kadar uykum var. Dün çok yordu ya bu bizi koltuk temizleme. Bugün de bir bu kadar da yatak yoracak. Çünkü yani ikiye böleceğiz. İşte bir tarafını birimiz yaparız, bir tarafını diğerimiz yaparız. Onun için birazcık yorucu olacak ama güzel oluyor yani, sonucuna değiyor. Gördüğünüz gibi gözlüklerimi çıkartamıyorum. Çünkü gözlerim çok acıyor şu anda. Neyse ben kahvemi içeyim. Mis gibi.
O kadar seviyorum ki ve o kadar üzülüyorum ki bitecek diye. Neyse bakalım. Artık hani bu da bu zamanların kahvesi. Bunu Haziran'da içsem zaten aynı etkiyi vermeyecekti onun için. Artık üzülmenin değil, zamanında bir şeyler içmenin keyfine varacağız. Bugün çok iş yapacağız dediğim gibi. Böyle hani mümkün olduğunca açıp hepsini göstereceğim. Ama her şeyden önce benim günüme devam etmem lazım. Bir sonraki anda görüşeceğiz.
Şimdi Mert'le iş bölümü yaptık. Ben yemeği hazırlıyorum. O da yatağı bir kısmını yapacak. Sonra ben diğer tarafa geçeceğim. Sonra buraya gelecek falan, böyle bir yarı yarı bir iş bölümü yaptık. Makarnamız var dünden kalan ve yanına da böyle yeşil bir salata yapacağım. Limon ve zeytinyağı ve tuz. Tamamdır. Bence olması gereken mükemmele yakın bir öğle yemeği. Burada bu ısınıyor. Önce salata. Çok seviyorum bu kare tabakları.
Akşam yürüyüşüne çıktık. Hava o kadar güzel ki ama dondum bu arada. Bir dakika. Hava o kadar güzel ki anlatamam yani. Umarım dönüş yolunda çok üşümeyiz. Ama böyle çok tatlı bir şekilde yürüyoruz. Hafif de yağmur yağıyor. Çok güzel. Ya çıldırıyorum şu anda.
Çok güzelmiş. Bayıldım. Of. Ya çok güzel değil mi her şey? Bunlar da bahçeler için. Çok güzellermiş. Bu kadar renkli bir çam ağacı bana çok iyi hissettirmedi mesela. Şöyle. Ama diğeri o neredeydi? Bir ona bakalım. Mesela çok güzel. Süsler gelmiş. Bir bakalım bu yıl süse ihtiyacımız var mı yok mu? Her yıl böyle yeniden hatırlıyorum çünkü. Neyse ki burada Vlogtober için hala bir şeyler var. Mesela şu çok güzelmiş. Şu çok güzelmiş. Ne kadar acaba bu? Bu tam böyle yemek masası için. Bu ne kadarmış? beş doksan beş. Aslında güzelmiş. Alınabilir. Aynı şekilde bu da çok güzelmiş. Bu da beş doksan beş. Kirpi. <laughs> Ama güzel, yumuşak.
Sonra yine bunlar çok tatlıymış. Aa, bunları depoda görmüştüm. Orada sanırım dokuz euro civarındaydı. Burada mesela dört kırk dokuzmuş. Sonra böyle burada da çok tatlı mantarlar var. Bir düşürmüş. Aa, bu da çok güzelmiş. Böyle bir yaprak. Aynısının böyle yeşil de var. Hmm, bir de bunlar var. Yürüyüşün sonucu marketle bitti ve <laughs> birkaç bir şey aldık. Mert kendine böyle bir patates kızartması aldı. Ben çilek, burrata ve kafeinsiz kahve aldım tabii ki. Şöyle bir tane çikolata gördük. Lokal bir markanınmış. Merak ettik. O yüzden bundan aldık. Deneriz birlikte. Ve çok tatlı bir kabak aldım. Çünkü şuradaki kabağım çok kötü olmuş ve çürümüş, suyu akmış. Onun için onu atmak zorunda kaldım. Ama bu çok güzel oldu. Gerçekten tam bir dekoratif kabak. Tuzlanmış kabuklu fıstık. Böyle pide şeklinde bir ekmek gelmiş. Bunlar hep geldiğinde alıyoruz. Çok güzel oluyor. Ve bir tane de tabii ki dondurma. Çünkü bu zamanlar gerekiyor. <laughs> Evet, şimdi peynir tabağı için hazırlıklar yapıyorum. Buraya koydum neler var diye. Böyle iki tane şeftalimiz, iki tane elmamız ve birazcık krakerimiz, bir iki çeşit peynirimiz, kuru kayısı. Çok severim şarap tabağında.